Daha hoş kokacak otlar, çiçekler, gökten yağmur.
Bak bir tık yavaş. Bayrak yotlaşıyor. Yavaş yavaş. Hızlanmaya gerek yok.
Durma ama yürü yürü durma.
Bugün burada bu köprü üzerinde toplandık. Ama bilin ki bu sadece bir köprü değildir. Bu köprü buradan Galata Köprüsü'ne, oradan da Gazze'ye uzanan bir liman, bir iman ve vicdan köprüsüdür. Buradan İstanbul Galata Köprüsü'nde Gazze için bir araya gelen kardeşlerimize selam olsun. İnanıyoruz ki Mescid-i Aksa da özgürlüğüne kavuşacaktır. Selam olsun Gazze'ye, selam olsun Filistin'e, selam olsun Galata Köprüsü'nden Güneysu Köprübaşı'na uzanan bu onurlu duruşa. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Ya Rabbi onlara bir çıkış kapısı nasip eyle. Amin. Bizleri de bu manada onlara yardımcı eyle ya Rabbi. Amin.